CHP'de bugün iki toplantı var. Biri Merkez Yönetim Kurulu, biri Yüksek Disiplin Kurulu. Yüksek Disiplin Kurulu Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan gündemiyle toplanıyor. MYK'nın gündeminde ne var? Yine Tanju Özcan'la ilgili ne görüşülecek? Ayrıntıları Mahir Kılıç'tan alalım. Mahir.
Serap Belet, dilersen MYK ile başlayalım. MYK'da ekonomiden dış politika, siyasetin sıcak başlıklarına kadar tüm önemli konuların bugün masaya yatırılmasını bekliyoruz. Etraflı bir şekilde yaklaşık 2 saat sonra saatler 15 gösterdiğinde Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplanacak. Geçtiğimiz hafta sonu İzmir'de bir kamp söz konusuydu. Orada ekonomiye, dış politikaya, seçim ve sandık güvenliğine ilişkin sunumlar gerçekleştirilmiş, milletvekillerine bilgi verilmişti. Bu başlıkların bugünkü MYK toplantısında daha derinlemesine ve kapsamlı olarak A takım tarafından, MYK tarafından ele alınmasını bekliyoruz. Yine 2 Ekim'de önümüzdeki pazar günü altılı masa toplantısına ev sahipliği yapacak CHP Genel Merkezi ki bugün de Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Deva Partisi ile liderlere davet turlarına başlayacak. 2 Ekim'de görüşecek başlıklar belirlenecek. Bu liderler turundan önce de yine bu konunun 2 Ekim'de görüşecek başlıklara dair MYK üyelerinden görüş ve öneri almasını bekliyoruz. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu MYK sonrasında liderler turu olacak. İlk randevu 19.30'da Deva Partisi ile bugün.
Yüksek Disiplin Kurulu toplantısı saat 11'de başladı.
Ayrıca 1 Ekim'de meclis açılacak.
O toplantı devam ediyor.
Yasama dönemi yeniden başlıyor.
Masada en önemli başlık Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan kesin ihraç istemiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti.
Bu kapsamda da Grup Başkan Vekili Engin Altay buradaki toplantıya katılacak ve yeni yasama dönemindeki çalışmalara yol haritasına ilişkin MYK üyelerine bilgi vermesini bekliyoruz.
Bugün artık nihai kararın çıkması bekleniyor. Saat 11'de o toplantı CHP Genel Merkezi'nde başladı.
Saatler 16.30'u gösterdiğinde de MYK gündemine dair açıklamayı Genel Başkan Yardımcısı Oğuzkan Salıcı yapacak diyelim.
Devam ediyor, bilgisini paylaşalım. Tabii neler oldu bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan AK Parti meclis üyesine bazı ifadeler kullanmıştı.
MYK'ya ilişkin notlarımız bunlardı. Bir diğer önemli toplantıda Yüksek Disiplin Kurulu toplantısıydı.
O ifadeler kamuoyunda büyük tepki çekmişti.
Saat 11'de toplantı başladı CHP Genel Merkezi'nde.
Aynı zamanda Suriyeli göçmenlerle ilgili çıkışları nedeniyle bu söylem nedeniyle kamuoyunda büyük tepki çekmiş ve ardından kesin ihraç istemiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti.
Gündem Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan. Tanju Özcan geçtiğimiz aylarda bir belediye meclisi toplantısında AK Partili meclis üyesine yönelik sözleri dolayısıyla MYK tarafından kesin ihraç istemiyle Haziran ayında YDK'ya sevk edilmişti.
18 Temmuz'da yazılı savunmasını vermişti Özcan ve 23 Temmuz'da da sözlü savunmasını yapmıştı.
25 Temmuz'da sözlü savunmasını verdi Tanju Özcan ve karar günü olarak da bugün belirlendi.
Sözlü savunmasında da bazı açıklamalarda bulunmuştu.
Aslında Ağustos ayında bir toplantı gerçekleşti ancak tüm bilgilerin toplanması, belgelerin derlenmesi amacıyla bugüne ertelenmişti.
Hakkında karar çıkması durumunda yargı yoluna başvuracağını ifade etmişti. Bugün aslında o toplantılardan bir tanesi gerçekleşiyor.
Tarih, toplantı, bugün bir karar çıkmasını bekliyoruz Tanju Özcan'la ilgili.
Dördüncü toplantı olduğu bilgisini paylaşalım. Yüksek Disiplin Kurulu saat 11 itibariyle başladı.
Dediğimiz gibi MYK kesin ihraç talebiyle gönderdi. Ne karar çıkacağını bizler de bekleyip göreceğiz ancak şöyle bir dipnot düşelim.
Tabii bazı masada başlıklar, seçenekler olacak. Ya kınama verilecek Özcan'a ya uyarı cezası ya da kesin veya geçici olarak ihraç cezası verilecek.
Bu ikinci YDK süreci Tanju Özcan'ın daha önce de yine Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti ve uyarı cezası almıştı Tanju Özcan.
Parti tüzüğüne göre de 1 yıldan 2 yıla kadar geçici sürenin devam ettirilmesini hatırlatmakta fayda var.
Bu alacağı cezanın uyarı cezasından bir üst ceza olması gerekiyor. Tüzük gereği onlara bakacak olursak eğer hafiften ağıra göre uyarı, kınama, geçici çıkarma ve kesin çıkarma.
Saat 11'de başladı o toplantı. Hala devam ediyor. Saat 15'te CHP'de Merkez Yönetim Kurulu toplantısı olacak ve bu toplantıda CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığındaki izleyenler İstanbul.
Bu dört ceza söz konusu. En hafiften en ağırına doğru baktığımızda dediğimiz gibi geçtiğimiz sefer uyarı cezası almış. Dolayısıyla yeniden bir uyarı cezası olmayacak. Bunun üzerine bir ceza olacak. Nedir o? Kınama, geçici çıkarma veya kesin çıkarma. Bu üç cezadan bir tanesinin çıkmasını bekliyoruz. Artık yeni bir erteleme söz konusu olmayacak. Bugün Tanju Özcan ile ilgili bir karar çıkacak. Önümüzdeki dakikalarda ve saatlerde bizler de burada CHP Genel Merkezi'nde iki toplantı izliyor olacağız. Yeni gelişmelerle, yeni haberlerle tekrar karşınızda olacağız. Serap.
Mahir Kılıç, çok teşekkürler.